Benle olan mesafeli ilişkisinin aksine kendi oğlumla güven bağı oluşturmak istiyordum. Ve bunu pekiştirmek için şahane bir fırsat elime geçmişti.
Kullanacak mı arabayı?
Olur baba, kullanayım.
Hadi gel eve kadar götür gel hadi. Hadi gel. Şimdi geçtin koltuğa, ilk ne yapacaksın?
Tamam, sola sinyal ver.
Ve kemeri taktım ki arkadan bir tane bir koysa önden camdan fırlarsın valla. Çıkarsın yolda böyle leş kedi ölüsü gibi yatarsın, tamam mı? Kemerini takacaksın önce.
Tamam. Tamam, taktım.
Başka ne yapacaksın?
Şimdi sola sinyal ver.
Yok hele sola hemen çıktı, yok öyle önce koltuğunu bir ayarla, bir koltuğunu bir yaptın şimdi bak bu koltuk diyelim böyle böyle kullanabilir misin?
Tamam, koltuk tamam.
Sonra ne yapacaksın?
Tamam, şimdi önce sola sinyal ver.
Aynanı ayarlar mı? Aynanı bak bu aynalı arkanı nasıl göreceksin? Sağ sol gelen var mı yok mu? Nasıl çıkıyor? Nereden geldi? Adam dalgın belki. Eşiyle kavga etmiş gelmiş. Bam girdi sana.
Baba kullanmayacağım, sen kullan hadi valla.
Küsmek yok, kullanacağım. Bu böyle trafik, bu canlı, bu gergin bir şey. Hareketli bu, hayatın söz konusu. Bir saniye dalgınımı al. Barın bam güm ver sola sinyalini çek hadi. Çık hadi çık. Sağ iki. Sol dört yetmiş kesme. Tamam. Yayıl sol sol. Kesme. Tamam yaya dikkat. Tepeden aşağı yetmiş üç. Böyle mi? Sağ dört sekiz. Sol iki.
Baba göremiyor.
üç sol bak. Eee seksen üç. dört sekiz sekiz dokuz.